BPI takımını hasar bakımından dengeleyecek bir tek Graves var. Fiziksel hasar sağlayacak. Eğer olur da Dark Passage bir şekilde Ritix'i geriye düşürürse, yani o Graves'in çok öne geçmesine izin vermezlerse bir anda istedikleri miktarda hasar çıkarmakta zorlanabilir BPI ekibi.
Bu arada bir şey dikkatini çekti mi?
Nedir?
Dark Passage'da bir eksik var.
Dark Passage'da bir eksik mi var?
Evet. Bak arkalarında sadece hakem dolaşıyor.
Nedir? Aa, koç nerede?
Koç yok. Tribane arkadaşlar Dark Passage'dan ayrıldı. Ve Şampiyonluk Ligi'ne farklı bir takımla girmek için başka bir takıma katıldı. Yükselme Ligi'nde bulunan bir takıma katıldı.
Hadi bakalım.
Destek oyuncusu olarak. O yüzden Dark Passage'da bu hafta koçsuz çıktı maça.
Koç Alicante ile.
<laughs> Yok. O hakem Alicante arka tarafta
Ya hakem Alicante ile bakalım. O da onları gözetlemeye devam ediyor.
koçsuz kaldılar. Evet.
Kendi kendilerine yetecekler artık. Bakalım.
Artık bakalım ne yapacaklar. Orada da herhalde bir koç bulmaya çalışacaklardır en kısa sürede.
Evet, dediğimiz gibi yani şu anda benim en azından dikkatimi çeken durum BPI tarafında fiziksel hasarı sağlayacak tek şampiyonun Graves olması. Ya az önce de bahsettiğimiz gibi eğer o Graves bir şekilde geriye düşerse Dark Passage ekibi onu tamamen, yani hiçbir şekilde önemsemeyip takmayıp tamamen büyü direncine yönelik eşyalar çıkıp çok uzun bir süre boyunca tanklamaya devam edebilirler BPI ekibine.
Hı hı hı.
Bakalım, ama yine de işler iyi giderse iki takım da aslında son derece dengeli kadroları var. Bir tarafta Rumble ve Sejuani yarı tank, daha doğrusu Sejuani'den tam tank diyebiliriz. <laughs> Rumble yani yarı tank, yarı fiziksel, yarı büyü hasarına yönelik bir şampiyon.
Büyü hasarı.
Öbür tarafta nispeten aynı kalibrede bir tane Maokai var ve yine alt koridorda destek tarafında takımı tanklayabilecek bir Braum mevcut. Bakalım, son derece aslında eşit kadrolar kurdular takımlar.
Evet. Burada Dark Passage tabii ki de tecrübesini konuşturmaya çalışacak. Artık onlar son haftalara doğru <clears throat> puan kaybetmek istemeyeceklerdir daha fazla. O yukarıdaki ilk üç savaşından olabildiğince kopmamaya çalışacaklardır. Çünkü her an, yani son haftaya doğru gelirken her an HVA'nın yerini ikinciliğe doğru hani bir geçme şansları var Dark Passage. HVA'nın yerini alabilme şansları var. Tabii bunu göreceğiz neler olacağını.
Senin bir tahminin var mı?
Tahmin bu maç için yani tabii ki de Dark Passage burada biraz daha önde gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yaptığı kompozisyon da çok kötü değil ama birazcık ben de Lucian bir soru işareti. Tabii Braum'la birlikte çok güçlü bir ikili. Holy Phoenix'in ellerinde de çok güçlü bir şampiyon. Ama biraz önce mesela Number One maçında gördük yani nasıl bir sürpriz oluştuğunu, bir anda nasıl işlerin değiştiğini.
Evet.
Ben de merak ediyorum açıkçası nasıl bir performans uygulayacaklar.
Yani bakalım, özellikle hani Beşiktaş'ın mesela sürekli yaptığı bir olay vardır.
Oyunun erken safhalarında o golemleri aldıktan sonra veya Gromp'u aldıktan sonra koridora gelip hızlı bir şekilde ikinci seviyeye ulaşıp bir anda rakiplerini domine etmeye ve birinci seviyeden itibaren koridoru kazanmaya çalışırlar. Dark Passage'da da aslında bunu rahatlıkla yapabilecek bir ikili var. Lucian ve Braum ters bir pozisyonda bir anda böyle ikinci seviye olup rakiplerini yakalarlarsa birinci dakikadan itibaren koridoru domine etmeye devam edebilirler. Çünkü Graves ve Lucian ikilisini karşılaştıracak olursanız Lucian nispeten biraz daha özellikle Q'su ile beraber daha yüksek menzilli ve daha rahat dürtebilen bir şampiyon olarak gözüküyor Graves'e karşı. İyi oynarsa ben Dark Passage ekibinin bu koridordan galip çıkabileceğini ve Graves'i geriye düşürebileceklerini düşünüyorum.
Evet, biraz şöyle takım istatistiklerine bakalım istiyorsan hazır bekliyorken bir yandan da.
Tabii ki.
Şu anda ilk olarak Dark Passage'a göz atıyoruz. Yani gerçekten de ligin neden ilk 3 sırasında olduklarını görebiliyoruz burada. Elwind 6 skoru var, 6 KDA'sı var. Crystal 7, Naru 4.4, Holyphoenix 7.6, Touch 4.3 ama maçımız başladı. Duraklama bitti. Biz de o yüzden maça doğru geçelim. İstatistiklerden maç içerisindeyken konuşmaya devam ederiz hep birlikte. Kırmızı tarafta BP olacak bu maç boyunca. Mavi tarafta ise Dark Passage'ı izleme şansı yakalayacağız. Bu maç boyunca hemen bir rakip ormana girerek başladılar. Orada acaba bir Rumble'la karşılaşacaklar mı ama totem sayesinde galiba orada olduklarını biliyorlar. Burada amaçları şu Dark Passage'ın şu yerleştirdikleri totemle birlikte derken tekrardan bir duraklama oldu oyunda. Bu yerleştirdikleri totemle birlikte yukarı koridora kimin gideceğini görecekler. Yani bir koridor değişimi var mı yok mu?
Evet.
Ona göre de cevap vermeye çalışacaklar. Bu arada büyük ihtimalle bir oyuncu da bağlantısı koptu.
Birkaç sihirdarın bağlantısı koptu.
Onunla uğraşacaklar. Hemen hakemlerimiz ilgilenecek. Takım olarak, bu arada hemen istatistiklere geri döneyim. Takım olarak 5.5 KDA oranı var.
Hı.
Dark Passage'ın ki bence oldukça iyi bir oran. Ve 1700 altın kazanıyorlar dakikada ortalama olarak takım halinde. 56.000'de toplam altın kazançları. Baktığın zaman esasında toplam altın kazançları çok yüksek değil. Bu da biraz maçların süresiyle de alakalı, çok uzun sürmemesiyle de alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer tarafa baktığımız zaman 2.8 ortalama KDA oranı var. BPI Phoenix'in. 1500 altın kazanıyorlar dakikada ortalama olarak ve 59.000 altın kazanmışlar ortalama olarak takım halinde. Burada en önemli bence istatistik şu. Blazer 300 12 KDA oranına görünüyor şu anda. Oynadığı tek maçta 12 KDA yapmayı başarmış.
Xerath oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Şimdi hemen onu da sana söyleyeceğim. Xerath oynamış ve 12 KDA yapmış. Bu maçı da kazanmışlar. Bakalım Blazer 300 Naru karşısında neler yapacak? Yani Avrupa LCS'de oynamış bir oyuncu. Naru karşısında nasıl bir performans sergileyecek?
Yani Lissandra Ahri koridoruna bakacak olursak Yani bence biraz daha Ahri'ye bakıyor açıkçası.
Ben merak ediyorum.
Çünkü iki şampiyon da yani birbirini dürtmeye çalışacakları, dürtmek için kullanacakları büyülerinin menzili nispeten eşit. Eşit menzilde diyelim daha doğrusu. Ve bu durumda hani Blazer'ın, daha doğrusu Ahri'nin koridorda durabilmesini sağlayacak bir pasifi olduğu için, kendisini iyileştiren bir pasif olduğu için yetenek atışlarını tutturursa Naru'dan bileceğini düşünüyorum. Bakalım yani deneyimini konuşturması gerekecek Blazer'ın.
Evet, Crystal bu arada kırmızı güçlendirmeden başladı. Böylece ormanın yukarı tarafında kalacak önümüzdeki dakikalar boyunca. Esasında yapılan koridor değişiklikleri yine koridor değişikliği görmememizi sağlayacak. Alt koridor yukarıda cereyan edecek bu sefer. Ama ne olacak? Rek'Sai yukarıda, o koridora yakında kaldı. Sejuani buna acaba cevap verecek mi? Adaniel acaba alt koridora gidip rakibin kırmızısını alıp sonra alt koridora bir baskın belki düzenlemeyi deneyebilir. Bunu göreceğiz. Yukarı koridorda tabii o minyon mücadelesi hızlı bir şekilde devam ediyor. Bir kez daha o buz yanığı geldi. Marshall ve Elvin arasındaki mücadele alt koridora cereyan ediyor. Touch bu arada Ritix'in üzerine gidiyor her fırsatta. Ritix'in şu anda canı birazcık azalmış ama Holy Phoenix'i de fena dürtmemişler.
<clears throat> 12'ye 3 yani minyon bakımından geriye düşmüş Ritix. Evet bakalım orta koridordaki mücadele nispeten eşit gidiyor bu dakikada. Ahri'nin hatta biraz daha agresif oynamaya başladığını önümüzdeki dakikalarda görebiliriz. Tabi burada durum ormancıları da birazcık bakıyor. Ters pozisyonda kalan bir koridor oyuncusunun üzerine giderlerse bu arada Ritix'in yine sersemlediğini göreceğiz.
Oo, son bir vuruş.
Ama işte Scott's'ın verdiği hatırı sayılı miktarda hasar da mevcut.
Yalnız
Ne zaman Touch ve Holy Phoenix ikilisi Ritix'in üzerine oynasa Scott da arka tarafta hiç böyle çaktırmadan otomatik saldırılarıyla Holy Phoenix'i dürtmeye devam ediyor.
ya bir de şu bir gerçek. Gerçekten Graves şu oyunda en zor dürtebileceğiniz ormancıların başında geliyor. Neden? Pardon, saldırı gücü taşıyıcıların başına geliyor. Neden? Pasifi sayesinde zaten zırhı büyü direnci sürekli artıyor. Üzerine bir de Scots'tan gelen kalkan, hani burada dürtmeye çalışsanız bile Ritix rahat bir şekilde hani o hasarı üzerine tutabiliyor. Blazer bu arada Naru'nun canını yarıya kadar indirmeyi başarmış. Orta koridorda baktığımız zaman her iki tarafında birer tane peksimet'i hala mevcut çantaların içerisinde. Elvin bu arada Evet, Marshall buradan bakalım kaçabilecek mi şimdi?
Crystal bu arada arka taraftan.
Elvin devam ediyor üzerine doğru. Ursula ilerleyişini kullandı. Crystal altından çıkıyor. Yukarı zıplatmaya başladı. Marshall şimdi koşmaya çalışıyor oradan ama sıçramasını kullandı son anda. Kendini de hızlandırdı. Crystal üzerine doğru gidiyor. Son bir vuruş gelecek mi? Crystal'dan son bir vuruş geliyor ve ilk kan Crystal'da kalıyor böylece.
Orada böyle bir geri dönermiş gibi yaptı. Sonrasında yeteneğini kullanıp, o yetenek atışını kullanıp skoru almayı bildi. Böylece Dark Passage ilk skoru alıyor oyundaki.
Tam totemin bittiği sırada geldi bu arada Crystal, yanlış fark etmediysem. Ve güzel baskınla skorda takım arkadaşına kazandırmayı başardı. Marshall'ın alt koridora ışınlanma tekrar geldiğini göreceğiz. Bu arada çalıda yine bekleyen bir Crystal var alt tarafta. Totemi koydu ama Crystal üzerine gitmeye devam edecek. Elvin yetişemeyecek sanırım. O yüzden Marshall'ın tekrar oradan sağ kurtulduğunu göreceğiz.
O Holy Phoenix'te tutuştur kullanılmış bu arada. Orada Hursuz ultulu kasırga da tuttu. Şimdi bitkinleştirme var Ritix'in üzerinde. Bu takastan kim önde çıkacak? Scott hala arka tarafta Holy Phoenix'e vurmaya devam ediyor.
Scott.
Holy Phoenix kaçmak zorunda kaldı. Touch şimdi orada Ritix'te birebir mücadeleye devam ediyor. Ritix de sıçramasını kullanmak zorunda kaldı. Ve takas bu şekilde sonlanıyor. Ritix bu arada geriye dönmeye çalışacak. Adaniel bakalım burada bir sıçramasını belki kullanıp bir oyun yapmaya çalışabilir. Ritix geriye dönüyor. Ritix burada belki koridorda kalmayı deneyebilirdi. Hayır, denemedi. Holy Phoenix yavaş yavaş canını geri donduruyor yalnız. Dikkatli olması lazım. Şimdi orada yavaşlatma kullandı. Sıçradı. Üzerine zıplatmayı başardı ama olmuyor. Touch şimdi geride kalan isim. Touch da oradan uzaklaşmayı başaracak ama en azından Holy Phoenix'in sıçramasını almış oldular. Bu arada Blazer Naru'yu almaya çalışıyor. Naru düşecek mi orada? Minyonlar da vuruyor. Hayır.
Yani son bir otomatik saldırı gerekiyordu orada.
Naru hayata tutunuyor. Blazer düşüyor. Crystal'dan güzel bir baskın izledik yine orta koridora.
Ve Dark Passage 1500 altın öne geçmeyi başardı.
Öne geçti bir anda.
Bir infilak değneği geldiğini görebiliyoruz Blazer'dan.
Çok tehlikeli yani Dark Passage'a karşı yani bir anda böyle geriye düşebiliyorsunuz. 1500 altın oyunun bu dakikasında hiç az bir rakam değil.
Son bir otomatik saldırı gerekiyordu orada Ahri tarafından.
Evet.
Belki hani bir sıçra kullanıp ters bir tarafa otomatik saldırı denese skorla cevap verebilirdi Naru'ya karşı.
Evet, sıçrası duruyor. Niye kullanmadı acaba sıçrasını?
Yani ilginç.
Enteresan.
Belki tutuşturun yeteceğini düşünmüş olabilir. Yanlış bir hesaplama.
Evet, bu arada Naru'da iki tane Doran yüzüğü, bir tane büyük kitabı, bir de çizmeyle dönüyor. Bu arada Scott taça yakalandı orada. Sersemleyecek mi? Hayır, uzaklaşmayı başarıyor. Yukarı koridorda da baktığımız zaman bu arada yine bir dağınık atış geldi. Holy Phoenix'in biraz canı azaldı ama Ritix de orada fena dürtülmedi. Şimdi geriye dönüyor. Touch burada çok fazla hasar aldığını görüyoruz. Holy Phoenix'e de Scott verebildiği kadar hasar vermeye çalışıyor. Her fırsatta bir dağınık atış daha. Orada Holy Phoenix şimdi üzerine doğru gidiyor. Bakalım sersemleyecek mi? Güzel bir ultulu kasırga geldi. Rek'Sai çıkıyor arkadan. Ritix oradan kaçabileceği herhangi bir yer yok. Son bir vuruş. Hayır, yetmiyor. Scott uzaklaşabilecek mi acaba? Scott şimdi kulenin altında sıçramasını kullandı ve orada hayatını kurtarıyor ama burada BPI çok zor bir durumda kaldı. Özellikle Holy Phoenix, yani skor aldıktan sonra Holy Phoenix'i durdurmak biraz zor olacak BPI için. Şimdiden söyleyelim.
Yani oyunu değiştiren oyuncu için herhalde Crystal diyebiliriz.
Evet.
Takımın aldığı 3 skorun 3'ünde de evet.
Ama bak geçen hafta da böyleydi. Yani geçen hafta da böyleydi. Crystal son 2 haftadır gerçekten de muazzam performans sergiliyor. Hiç durmuyor yani.
Yani takımın aldığı 3 skorun hepsinde katkısı var şu anda. Önce alt koridora gidip orada Elvin'in öne geçmesini sağladı. Sonrasında çok kritik bir noktada orta koridorda Ahri'yi öldürdü. Şimdi üst koridorda Ritix'i düşürmeyi başardı ve yine hedefi
Blazer
evet orta koridormuş gibi gözüküyor.
vazgeçti. Mavi güçlendirme çıkacak galiba. Oraya doğru ilerledi. Alt koridoru izliyoruz. Orada da Marshall Elvin'de karşı tutunmaya çalışıyor. Tabi Elvin doğalda asistle birlikte Marshall'ın birazcık önüne geçmiş bulunmakta. Naru bu arada mavi güçlendirmeyi aldığını görüyoruz. Normal bir şekilde o da geri dönüyor koridoruna. 2-0-1 olunca tabii Crystal bu arada ormancı eşyasını da tamamladı.
Yine üst koridora yöneliyor bu arada. Galiba arka taraftan dolaşmayı.
Bitirecek burayı. Yok, kırmızı güçlendirmesine gitti rakibin ama orada bulamadı bir şey.
Evet.
Bir yokladı orayı.
Yani Ritix ve Scotskin yani totemlerin nerede
Arka tarafta o şey Naru da geliyor. Naru da geliyor. Naru da geliyor.
olduğunu sezdiği için
Naru da geliyor. BPI'nin üst koridoru şu anda tamamen o totem avantajsızlığı mı diyeyim? Yani bunun yüzünden sıçrayıp bu arada ulti Scots'ın üzerinde. Scots'ın yapabileceği hiçbir şey yok. Scots düşüyor burada. Naru asist almış oldu. Skor da Holy Phoenix'e kaldı. Bu arada Rek'Sai ultisi adrese teslim, kırmızıya gönderdi kendisini. Evet, Dark Passage artık farkı giderek açıyor.
burada durum aslında yani takım arkadaşlarını koruyabilecek kişi aslında orta koridordaki Blazer.
2300 altın kadar fark açıldı arada.
Yani üst tarafa doğru bir tane totem atsa orman girişine belki de iki baskından korunabilirdi. Sağ kurtulabilirdi Dark Passage ekibi.
Oo.
Bu sefer kule altına bir giriş var. Ritix'in başı dertte, infaz geldi. İnfazın hasarı yetmeyecek.
Kurtuldu mu?
Touch'tan sonra otomatik saldırı gelebilir.
Işınlanma geliyor. Ultiyi de kullandı ama hayır. Marshall da yetişemiyor orada. Holy Phoenix seriye bağlıyor. Daha 10 dakika dolmadan oyunda. Crystal bu arada tek başına ejderha alıyor. Yani Dark Passage bu maçın tamamen kontrollerine geçirmiş durumda. BPI şu anda etkisiz kaldı bu dakikaya kadar. Ki Dark Passage pek böyle başladığı maçları da yani kolay kolay bırakmıyor. Daniel yukarı koridoru ittirmeye çalışıyor. Ya aradaki tabii minyon farkı falan da açıldı. Şu anda Graves ile Lucian arasında.
<clears throat> Evet, Naru'nun Blazer'la mücadelesini görebiliyoruz. Blazer erken dakikada bir cehennem asası çıkmak istiyor.
Yapmaya çalışıyor, evet. Sejuani vardı orada ormanın içerisinde. Blazer Naru'nun biraz üzerine doğru gitmeye çalıştı ama çok fazla ittirdiği için koridor pek bir şey yapamıyorlar. 11. dakikayı geride bırakacağız neredeyse. Touch orada üzerine doğru gidecek mi? Bir oyun yapmaya çalışıyorlar. Adaniel çıktı ama Adaniel bu arada yani 0-0-0 şu anda yani pek bir katkısı olamadı oyuna.
Üst koridora bir iki tane baskın denedi ama yani son anda Holy Phoenix sıçrasıyla kaçmak zorunda kaldığı için, daha doğrusu kaçmayı başardığı için baskınları pek sonuç vermedi.
Ben orada Graves'le niye yemlemediler onu anlamadım. Graves geriye döndü ya doğrudan.
Hı.
Orada Graves geriye dönmeseydi belki bir oyun yapabilirlerdi. Bu arada Crystal da şimdi çıktı oraya doğru. Marshall'ın üzerine doğru gidiyorlar. Marshall'ın yapabileceği çok fazla bir şey yok. Oradan çıkamıyor. Ve skor kimde kaldı? Crystal'da kaldı. Crystal geçen hafta bıraktığı yerden devam ediyor bu haftada gördüğünüz gibi 3-0-2.
Üst koridorda bu arada Janna'nın düştüğünü.
Ya bu oyun koptu şu andan sonra.
Evet.
8000'e çıktı aradaki altın fark neredeyse.
Yani 7-0.
BPI'nin işi gerçekten de zor yani şu anda. Dark Passage oldukça kararlı oynuyor. Ritix bırak o kuleyi sen. Hiç bence uğraşma. Adaniel geldi ama yok, işin zor orada kule altında. O ikiliye karşı. Yani ama tabii bu kadar fazla oyuncu değiştirince çok zor yani. Gerçekten tutunmanız çok zor. Burada bu arada bir Rek'Sai ultisi nereye gitti? Mavi güçlendirmesine gitti.
Üst koridoru yalnız bırakmayacaklar. Yani Ritix'in 72 milyona karşı Holy Phoenix'in yaklaşık 100 milyonu var.
Evet.
Ve çok geri düşürmeyi başardılar Ritix'i.
Yani Ritix evet şu anda yukarıda pek fazla yapabilecekleri bir şey yok. Bu arada Blazer üzerine doğru gidiyor. Naru'dan ulti geldi, bakalım yetecek mi Blazer almaya? Bir de diğer taraftan Elwind geldi. Blazer sen oradan çıkış yok dediler. Ve skoru almayı başarıyor. Dark Passage 8. skoru oldu bu oyundaki. Yani herhalde çok fazla söyleyebilecek bir şey yok şu anda. BPI adına Dark Passage tamamen maçın kontrolünü eline almış durumda ve pek de öyle korkuları yok rakip takıma karşı. Şimdi Janna'yı yakalayacaklar orada ormanın içerisinde. Janna bakalım orada kullandı Muson'unu ama yeterli olacak mı? Ulti ile birlikte, infazla birlikte alıyor. Ritix ne yapacak bakalım. Ritix yani arka tarafta Janna ölmüş. Sen niye hala oradasın? Çok acayip geliyor bana. Taç'ı almayı deniyor orada. Arka tarafta son anda bir kule vuruşu. Taç'ı almayı başardı. Ritix böylece bir skor almayı başarıyor.
Evet, yani 13. dakikada nereye kadar ilerlediğini görebiliyoruz Dark Passage ekibinin.
Blazer. Evet.
Ön taraftaki kuleleri düşürüp rakibin ormanına kadar giriyorlar.
O yakalayabilecek mi? Ultisi var mı? Yok. Ultisi yok. Blazer'ın.
O Crystal bekliyor. Çalıların içerisinde. Üzerine gidecek mi sence Blazer? Şimdi üzerine doğru gitti. Bakalım orada hasar da vermeye başladı. Bayağı yüksek hasar veriyor. Blazer bakalım oradan uzaklaşabiliyor mu? Arka taraftan bir de Scots geldi. Crystal şimdi uzaklaşmak isteyen kişi.
<clears throat>
Terse döndü işler biraz. Orta koridorda kule düştü bu arada. BPI 3 kule verdi Dark Passage'a. Dark Passage şu an 25.600 altında. 7.600 altınlık fark var arada. 15. dakikanın içerisinde. Daha 15. dakikanın başlarındayız hatta. Muazzam bir fark var. Bakalım BPI bu açılan farka bir dur diyebilecek mi? BPI'nin işi zor açıkçası. Adaniel orada anladı rakiplerinin oldu ve hemen geri çekildi. O şimdi üzerlerine doğru gidiyorlar çünkü Marshall da geldi diğer taraftan. Elvin de hasar vermeye çalışıyor. Diğer taraftan Holy Phoenix geliyor. Blazer yakalıyorlar. Blazer üzerine çok yüksek hasar. Blazer düşüyor ve hemen BPI oradan uzaklaşmak zorunda kaldı. Yani BPI giderek kendini daha zor durumlara sokuyor. Yani yapması gerekiyor tabii bir şeyler bu tarz. Bu arada çığlık geldi diye ve <laughs> yine ormanın içerisinden çıktı. Orada Ritix'i yakalamaya çalışacak ama Ritix kaçmayı başardı. Kendi kulesinin altına. Orta koridordan Dark Passage ittirmeye devam ediyor. Yani bu maçla ilgili arkadaşlar dediğimiz gibi burada Dark Passage gerçekten fazla öne geçti. <laughs> Yani bu kadar öne geçildi de arkadaş bu kadar da 15 dakikada olmaz denirtecek kadar.
Yani 10.000 altın.
Yani BPI hiçbir şekilde hiçbir koridorda bir varlık sergileyemedi maçın başından beri.
Evet. Yani bu durumda aslında tebrik edilmesi gereken oyuncu Crystal'mış gibi gözüküyor.
Bana da, bana da.
Eşit giden koridorları yaptığı baskınlarla bozmayı başardı. Onun bu yaptıkları, yani onun yardımı sayesinde önce alt koridor öne geçti. Sonra orta koridor öne geçti. Sonra üst koridor öne geçti.
Yukarı da koy.
Ve üç taraftan da saldırmaya devam eden Dark Passage ekibi 16. dakikada altın farkını 10.000'e kadar çıkardı.
Evet, 10.000 altın. Çok yüksek fark ya.
Yani touch feedlemese bak belki süper oyun olacaktı.
5-0
Yani hiçbir şey vermeden <laughs> kazanacaklardı maçı.
5-0-2 oynuyor ya Holy Phoenix.
Hı.
Holy Phoenix'in 5-0-2 oynadığı bir maçta yapacak çok fazla bir şey yok. Yani yine Crystal 3-0-4 oynuyor. Naru baktığın zaman 1-0-3. Yukarı koridor Nelvin 1-0-3. Yani BPI Yani onlar da elinden geleni yapmaya çalışıyor ama olmadı.
Hı.
Yetmedi kurdukları taktik, uyguladıkları taktik şu ana kadar. Şu andan sonra ben böyle çok acayip bir dönüş olacağını düşünmüyorum açıkçası. Maçın gidişatı açısından.
Yani şu ana kadar ben mesela Marshall'ın ulti kullanma fırsatı bulduğunu görmedim. Adaniel'in ultisini gördüm. Hah derken ilk Marshall ultisi geldi.
O şimdi ulti attı. O kadar çok düşüyor ki. Yani Holy Phoenix o hırpalayan ve ebedi kılıçla birlikte muazzam bir hasar potansiyeline sahip şu anda ki onu zaten zaman zaman gösteriyor o potansiyeli. Evet.
Evet, alt koridordan ittirmeye devam ediyor. Touch ve Holy Phoenix ikilisi.
Evet. 18. dakikanın içerisindeyiz. Dark Passage bir kule daha alıyor. 2, 4 kuleyi de aldılar. Ve hiçbir karşılık, hiçbir rakip tarafından direniş olmadan alıyorlar o kuleyi.
<clears throat>
Evet. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tabii 7. haftada yaklaşıyor. Onu da söylemek lazım. Dark Passage taraftarları için ufak bir hatırlatma yapalım. Bu arada Blazer şimdi orada ayartma öpücüğünü kullandı. Kimseye tutmuyor ve geriye çekilmek zorunda kalıyorlar. Çünkü diğer taraftan diğer Dark Passage oyuncuları geliyor. Hatırlatmamız şu. Haftaya cumartesi günü Beşiktaş Dark Passage maçı var. Pazar günü de HVA Dark Passage maçı var. Yani muazzam maçlar bizi bekliyor önümüzdeki hafta.
Güzel maçlarla noktalıyoruz diyebiliriz en azından bu ligi.
Evet. O yüzden Dark Passage taraftarları da haftaya mutlaka LoL TV ekranlarına bir uğrasınlar. O maçlar kaçmaz. Son haftada, ligin son haftasında neler olacak neler.
Ve Dark Passage yavaş yavaş oyunu kapatmaya yönelik hamlelere başladı.
Tabii onlar da yani şey yapmak istemiyorlar artık. İnhibitörlere doğru ilerlemek istiyorlar. Yeni gelen minyonlarla birlikte ittirecekler. Bu arada ulti geldi. Ulti sadece taça galiba orada tuttu. Adana şimdi çok yüksek hasar üzerinde. Rumble ultisi geldi ama çok fazla etkili olmuyor. Diğer taraftan Naru Blazer'ın üzerine gitti ama Blazer orada kaçmayı başarıyor. Hatta Ritix bir skor almayı başardı. Şimdi infaz geldi. Marshall herkesin önünde ilerlemeye devam ediyor. Marshall düşüyor bir anda odaklanılınca. Blazer hala hayatta. Acaba aradan birine bir ayartın öpücük tutturmayı deneyecek mi?
Ve Blazer bu arada arka tarafta Holy Phoenix öldürmeyi başardı ve 19.
Oo! Holy Phoenix ne yaptı?
dakikada inhibitör kulesine doğru ilerleyecek Dark Passage ekibi. Kuleyi düşürmeyi başardılar. Bakalım inhibitörü alabilecekler mi?
Ya Holy Phoenix gerçekten de şu anda Oyunun dakikasına göre insan gibi vurmuyor gerçekten. <laughs> Adaniel geriye çekilmek zorunda kaldı orada. Tabii Dark Passage'de herkesin canları azalınca geriye çekiliyor şu anda. Bir eşya meşya alıp sonra Baron belki. Baron alamıyorlar gerçi. 10 saniye, 18 saniye var. Sonra belki Baron ve ardından da bitirici savaşı yapmayı deneyebilirler. Maokai bu arada ruh gömleğini bitirdi. Üzerine de diğer eşyalarını aldı.
Zaten çok erken bir dakikada görkemli zaferi tamamlamıştı. Yani dediğimiz gibi Ritix çok geriye düştüğü için oyun boyunca herhangi bir zırh eşyası yapma ihtiyacı hissetmemiş Dark Passage ekibi.
Hı hı. Hı hı.
Genelde büyü direncine doğru gitmiş takımın tüm oyuncuları. Şu anda Ritix'in vereceği o fiziksel hasardan pek de çekinmiyorlar açıkçası.
Evet. Daha bitmiş büyük bir eşyası yok. Büyük ihtimal ebedi kılıcı bitirecek biraz sonra ama 300 altın olduğunda. O kadar. Blazer orta koridorda tutmaya çalışıyor Crystal'a karşı. Şu anda bakalım ne kadar daha tutabilecekler. Tabii Baron çıktı. Onu hatırlatalım. Baron'a doğru bir hareketlenme olabilir takımlardan. Tabii dakika erken, dakika erken olunca Baron daha da biraz zorluyor ama takımların seçimini göreceğiz bu noktada. Yukarıdan Maokai tek başına ittirtiyorlar. Maokai'nin ışınlanması da açık. <clears throat> Elwind burayı olabildiğince hızlı ittirip inhibitör kulesine bayağı bir minyon götürmeye çalışıyor. Orta koridorda bir savunma hattı oluşturulmuş. BPI tarafından orayı geçirmemeye çalışıyorlar DP ekibine.
Scots'ta neden Mejai var? Ben şu anda onu <laughs> merak ediyorum açıkçası.
Evet.
Evet, inhibitor düşürmeyi başardılar.
Şimdi başladılar. Güzel de bir ulti geldi. Crystal orada canı azaldı. Arka tarafta kalmayı başardı. Touch ön tarafta üzerine hasar tutuyor. Naru çok güzel bir muson geldi. Adaniel arada kalıyor. Adaniel düşüyor. Bu belki de son savaş olabilir. Ve Darkness şimdi yukarıdaki minyonlarla birlikte bakın o biraz önce ittirmesi ne kadar önemliydi. Şimdi bu kuleyi o minyonlar sayesinde hızlı bir şekilde alacaklar. Ritix bu arada minyon kesmeye çalışıyor bir köşede. Kendi kendine. Üzerine bir tane daha inhibitör. İlk inhibitör daha doğrusu oyun düşüyor BPI tarafında. Evet, 23. dakikanın içerisindeyiz. Dark Passage maçın daha ilk dakikalarında eline geçirdiği o hakimiyeti sürdürmeye devam ediyor. Şimdi de Baron alacaklar. Baron aldıktan sonra bu ayrı ittirmelerde çok daha fazla tabii bir güç kazanacaklar. Bakalım nasıl sonuçlanacak? Kimleri gönderecekler ayrı ittirmelere, ayrı ittirme noktalarına.
Rek'Sai'dan gelen ulti nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Alt koridora.
Evet, oradaki minyonları kesecek o da.
Her koridoru açtıktan sonra son hedefleri burası olacak Dark Passage ekibinin. Bakalım ejder alacaklar mı? Yani şu anda
Rek'Sai'yi gidiyor oraya doğru. Evet, gidiyor.
hiçbir şey riske atmak istemiyorlar.
Tek başına mı alacak? Tek başına alabilir mi sence bu seviyede?
Kim?
Rek'Sai'yi? Yok, geldiler.
Vallahi şu an Braum bile alır yani tek başına bu dakikada.
<laughs> Geldiler, hepsi geldi. Holy Phoenix, Naru, Touch, Crystal hepsi vuruyorlar ve ejderhayı aldılar. Bu onların 3. ejderha güçlendirmeleri oluyor. Elvin de alt koridora doğru gidiyor. BPI orta koridor ittirmeye çalışıyor. Onlar da Ahri'yi göndermişler yukarı koridora ayrı ittirmeye. Esasında burada Marshall'ın ışınlanması var ama niye o gitmemiş de yukarıya Elvin bilmiyorum. Bu arada ultiler geldi üst üste. Bu sefer yapmaya çalışıyor o kafalarındaki bomba komboyu ama olmuyor. Elvin bu arada gerilere kadar gidiyor Ritix'i düşürmek için ve Ritix düşüyor. Ardından da ikinci inhibitör kulesi ve inhibitöre vurmaya başlayan bir Dark Passage var.
Yo, hepsini aldılar. Bütün 3 inhibitörü de indirdi.
Ahri gelmeye çalışıyor ama yok, hala çok uzakta yani. Kulenin altında kalmış durumda diğer tarafta.
Ve Dark Passage süper minyonları açtı. Aldıkları bu 3. inhibitörle beraber. Ve minyonların desteğiyle de büyük bir ihtimalle oyunu bitirmeyi başaracaklar. Süper minyonlar yavaş yavaş BPI ekibinin üstüne doğru hücum ediyor. İlk Nexus Kulesi'ne vurmaya başladı Dark Passage ekibi. BPI'nin verebileceği hiçbir cevap yok açıkçası. Adaniel'in üzerine doğru yavaş yavaş gittiler. Skor kovalamaya devam ediyor Dark Passage ekibi ama BPI tamamen geri çekildi. İkinci Nexus Kulesi de düşüyor ve 24. dakikada çok iyi bir performansla Dark Passage maçı kazanmayı başaracak.
Maçı bitirmeyi başardı. 17'ye 2, 17 skor. Muazzam bir rakam.